Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Herkese yepyeni bir günden daha yine merhabalar. Canlar, şimdi aklınızdaki kişilerle alakalı bir açılım yapacağız. Bakalım andaki enerjisi bizlere neler söylemek istiyor. Şöyle bir değerlendirelim gündeminde neler var aklınızdaki kişinin. Ama sizinle alakalı, yani bir başkasına hani bakmıyoruz. Şu anda sizle alakalı gündeminde neler varmış? Şöyle hep beraber bir bakacağız. Birkaç cümle söylesin bize. Şimdi canlar, aklınızdaki kişilere şöyle bakacak olduğum zaman aklınızdaki kişi diyor ki yani seninle alakalı şimdiye kadar tek bir hatam vardı. O da seni nereye koyacağımı bilememekti. Yani sana nasıl geleceğimi, sana nasıl davranacağımı, seninle ne yapmaya çalışacağımı bilemedim bir türlü diyor. Hala da bilemiyorum. Çünkü vakti zamanında hani seni nereye koyacağımı bilemediğim için bir takım gerginlikler yaşadık seninle. Seni hani kırdım, incittim, yaraladım. Yanlış yanlış yöntemler uyguladım. Yanlış taraflara gittim. Yanlış insanlara değer verdim. Ama şu bir gerçek diyor, yani hani sen her zamanki gibi böyle bir adeta bir altın gibi kendi değerinden hiçbir zaman için diyor eksilmedin. Yani kendi kendini bitiren, tüketen, sıfırlayan bendim diyor. Ama sen benim için tamamıyla çok özelsin. Hala ilk günkü kadar değerlisin dediği bir enerjiye sahip. Burada sadece hani aklındaki kişi kendine kızgın. Yani kendine pişmanlıkları var burada. Çünkü diyor ki hani esasında diyor sen benim en büyük yıldızımdın, en büyük şansımdın. Hani seninle beraber diyor şans kapıları bana ardına kadar açıktı. Yani elimi neye atsam diyor o kadar güzelleşiyordu, o kadar her şey dört dörtlük oluyordu ki diyor. Sen hayatımdan çıkmanla beraber diyor hani senin kıymetini bilemedim, ayrılmak zorunda kaldık belki diyor. Yani o gündür bugündür hayatımın tadı tuzu kalmadı diyor. Yani sizler aklınızdaki kişiye hani madden değil maneviyen iyi geliyorsunuz. Zamanında da öyle hani maddi değil de hani manevi olarak böyle ona çok şeyler katmışsınız. Onun gönül gözünü açmışsınız. Sevgiyi, aşkı, değeri hissettirmişsiniz. Yani sizden çok şey almış, çok şey öğrenmiş. Hani diyor ki sen her zaman için değerli, kaliteli pırlanta gibi bir insansın diyor. Sadece benim tek yanlışım, tek suçum, tek günahım, tek hatam diyor. Hani seni bensiz bırakmaktı. Vakti zamanında diyor seninleyken, hani seninleyken ama sensiz bir hayat sürdürürken senin değerini bilemedim ve bu beni diyor çok yıprattı.
Yani şu anda bakıyorum diyor, her ne yaşıyorsam tamamıyla ilahi adaletten kaynaklı yaşıyorum. Yani ilahi adalet diyor hani kılıcını enseme dayamış, ha kesse ha kesecek diyor. Yani hani sen bana ister beddua et, ister dua et, ne edersen et diyor. Haklısın. Sen kendi konumunda, kendi statünde, kendi şartlarında, kendi olağan hayatında gayet de net bir şekilde haklısın. Hani diyor senin haklılıklarının dezavantajlarını yaşıyorum ben dediği bir enerjiye sahip. Çünkü neden? Çünkü o hani sizden değer görmüş ama karşılığında ihanet vermiş, gözyaşı vermiş, dert vermiş, sıkıntı, keder vermiş. Yani diyor ki sen benim için ne kadar değerli olduğunu bilemezsin. Hani seni benim gözümden diyor şöyle bir baksalar, görseler benim hayatımdaki anlamını, yerini, konumunu, gidişatını diyor. Yani şöyle herkes hayran hayran bir bakar. Sen diyor ben de çok farklısın. Hani kızım diyor sen bende bambaşkasın veya oğlum diyor sen benim hayatımda bambaşkasın ya. Hani özelsin, bunu bil. Tamam ben vakti zamanında senin değerini, kıymetini bilememiş olabilirim. Seni üzmüş, yaralamış, kırmış, dökmüş, böyle yaralayıp ortada hani derbeder bir çare halde bırakmış olabilirim. Ama diyor hani bugün seninle yarım kaldıysam değeri diyor şey hani bunun nedeni diyor benim değer kıymet bilmememdir. Vakti zamanında evet hani seni ikilemlere sürükledim. Kafanda bir sürü soru işaretleri dizdim. Yani yüreğine, kalbine, hayatına diyor hani böyle alanı sana dar ettim. Hayatı sana zindan ettim. Sen diyor bana çok değer verdin de ben kıymet bilmedim diyor. Yani kendi kendi eliyle zaten kendi kıymetsizliğinin, kendi değersizliğinin, kendi gaddarlığının farkında. Sen diyor hala benim için ilk günkü kadar özelsin, değerlisin. Hani ilk gün diyor seni tanıdığımda yerin neyse benim için o saf temiz haline. Şu anda da diyor hala bir o kadar değerlisin. Güneş gibi parlıyorsun hayatıma. Senin bendeki anlamının diyor tarifi yok. Çok değerlisin benim için. Seni seviyorum, seninleyken mutluyum. Sensizken hiç iyi değilim. Hani sen yoksun ama diyor ben bazen mutlu olabilmek için seninle geçirdiğimiz o güzel zamanlara şöyle gidip gidip bakıyorum biliyor musun diyor. Hani o günlerde avunuyorum. O günlerle diyor hani yetiniyorum. Benim diyor hani senden başka diyor bir hayat amacım yokmuş ki. Sen gittin diyor ben çaresiz kaldım, yarım kaldım, eksik kaldım, susuz kaldım böyle. Hani ekmeğe hasret yaşar gibi adeta diyor hani sensizliğe hasret yaşadım. Sen diyor benim için bambaşka birisin, evrenselsin, muhteşemsin, muazzamsın. Diyor buradaki hani tek şahsiyetsiz, tek diyor böyle kötü karakter bendim. Hani diyor bu romanın en kötü karakteri bendim diyor. Sen her zaman melektin, asildin, güzeldin, değerliydin, kıymetliydin, kıymet verendin, kıymet bilendin. Ama diyor kıymet almayı ben tarafından ne yazık ki diyor yani deneyimleyemedim. Ben sana hiç değer kıymet veremedim. Sana hak ettiğin o layık olduğun o değeri, sevgiyi, ilgiyi, vakti, zamanı harcayamadım diyor.
Yani yanarım yanarım ben de buna yanarım dediği bir enerjisi var. Hani sizin onun hayatındaki hani yeriniz bambaşka. Diyor ki sen benim için değerlisin. Bunu bilsen bile diyor. Bunu bilmek belki diyor seni hani iyi hissettirir. Ama diyor şunu bil yani sen benim için değerlisin. Sen güzel bir şeysin benim için. Mucize bir şeysin. Muazzam güzelsin diyor. Yani seni böyle derin okyanuslarda diyor hani böyle içine dalıp böyle uzaktan uzağa hani gider gibi böyle uzak sanki bir yolculuğa çıkar gibi diyor. Senin içerisinde senin derinlerine dalıp gezmek istiyorum. Yani seni diyor böyle senin gözlerinle senden görmek istiyorum. Sana hapsolmak istiyorum. Sana dalmak istiyorum. Yani engin denizlere diyor sığamıyorum, taşıyorum. Hani sen bende diyor bambaşka duygular çağrıştırıyorsun. Sen diyor hani o kadar değerlisin ki, o kadar kıymetlisin ki burada tamamıyla diyor hani seni benim gözümden bir görseler diyor. Bu saatten sonra inan bana diyor hayatına hani giren hiç kimse diyor seni bu kadar incitmez. Ben seni diyor hani değerini geç anladım, güç anladım. Ama maalesef çok zaman kaybı yaşadım. Sana da yaşattım. Şimdi diyor senin kıymetini bilsem neye yarar, bilmesem neye yarar. Sen bende öyle özelsin ki. Ya o zaman da özeldin, hala da özelsin. O özelliğini koruyorsun diyor. Benim için gerçekten inanılmaz değerlisin. Hani bir mücevherat gibi, böyle bir mücevher gibi, adeta bir yıldız gibi diyor benim için değerlisin. Ama gel gör ki yanlış limanlara doğru diyor yelken açan bendim. Yani seni diyor sensizlikte o kadar güzel çözdüm anladım ki. Bana verdiğin o değeri sensiz bir hayat sürerken öyle iliklerime kadar hissettim ki diyor. Yani sen benim için bambaşkasın. Hani seni birinin gelip benim gözümden görmesi lazım. Sen çok değerlisin. Ben senin kıymetini bilemedim diyor. Heyhat diyor senin kıymetini bilemedim. Sen ne kadar da güzeldin, ne kadar da özeldin, ne kadar da şaheserdin. Muazzamdın ya benim için diyor. O zamanlar o kadar güzeldin ki sana kıyamıyordum, bakmaya kıyamıyordum. Yanında anlam bulamıyordum. Kendimi senin yanında diyor yakıştıramıyordum, anlamlandıramıyordum. Çünkü bana bakıyordum ben bomboş bir insanım, bomboş bir karakter. Sen o kadar güzellikleri sunuyorsun ki adeta diyor bana çiçekler, papatyalar, gül bahçeleri sunuyorsun. Senin dünyanda, senin hayatında, senin alanında diyor kendimi böyle güllük gülistanlık hissediyorum. Böyle dağlarda, kırlarda, bayırlarda böyle koşarken, böyle adeta mutluluktan sarhoş olmuşken kendimi buluyordum. Ama diyor hani senin bana hissettirdiğin o güzellikleri niyeyse diyor hani sana hissettirmedim. Hissettirmek içimden mi gelmedi? Kafasızlık mı ettim? Akılsızlık mı ettim? Ne dersen de diyor. Yani bomboş bir bendim o zamanlar. Hani o kadar güzellikler yaşattın ki o kadar o güzellikleri göremeyecek kadar ahlaksızdım, dengesizdim, düzenbazdım, hileciydim. Yani senin hep zıttına zıttına gittim. Ya şunu bil diyor, sorun bendeydi sende değil.
Hani bugün bile hala hani oturup geçmişe bakarsan yaşadığımız olan biten bunca şeyin diyor seninle hiçbir alakası yoktu. Bu tamamıyla benim kendi haysiyetsizliğim, kendi karaktersizliğim, karakter yoksunluğumdan kaynaklıydı diyor. Çünkü ben güzel sevilmedim ki. Hiç kimse beni böyle güzel, değerli, özel hissettirmedi ki, böyle sevmedi ki beni diyor. Hani bir sen beni sevdin. Çok da güzel sevdin. Muhteşem böyle hayatın diyor bütün güzelliklerini bana lütfettin, sundun. Ayağımın altına diyor o kadar gül bahçeleri sundun ki. Ama diyor ben bir türlü senin bana verdiğin değere layık bir insan olamadım. Yanarım yanarım ben de buna yanarım diyor. Çünkü diyor senden sonra bana hiç kimse sen gibi değer vermedi diyor. Hiçbiri diyor hani bir sen edemedi diyor. Hayatıma binlerce insan aldım belki. Gittiler geldiler bir gecelik oldular. Kala kaldılar. Hayatımda olan da oldu, giden de oldu, giren çıkan da oldu. Yani kaybettiğim zamana, kaybettiğim yıllara diyor acıyorum. Kendi salaklıklarıma acıyorum dediği bir enerjisi var. O yüzden yani aklınızdaki kişi diyor ki ilahi adaletin kılıcı bak tepemde. Sen ister Allah'tan adalet dile, ister dileme. O adaletin kılıcı o kadar keskin, o kadar keskin, o kadar güçlü ki diyor. Yani beni diyor sensizlikle adeta cezalandırdı. Ben şimdi diyor istediğim halde sana gelemiyorum, sana yaklaşamıyorum. Sana gelecek yüzüm yok ki diyor. Nasıl geleyim? Onca diyor ihaneti ben yaptım. Onca düzenbazlığı, onca şaklabanlığı ben sana yaşattım. Sen benim hayatımdayken senin değerini, kıymetini, benim hayatımdaki önemini diyor sana göstermedim. Göstermedi, gösteremedi, ne bileyim akılsızlık etti işte. Yani bir şekilde şartlar böyle hani buna imkan vermemiş. Ama diyor ki sen şunu bil, benim için özelsin, güzelsin, kıymetlisin, değerlisin. Diyor ben senin yanındayken o kadar kendimi değerli hissediyorum ki ama sensizken bir o kadar değersizim ki hiçim diyor, bomboşum. Boşluktayım ya sensiz diyor. Hani diyor seni benden alırlarsa diyor zaten benden geriye bir şey kalmaz. Ben eşittir sen diyor. Hani diyor sen gittin ya işte o gün ben bittim. Hayatım diyor mahvoldu, alt üst oldu. Yarım kaldım. Herkes ihanet etti. Sevenim bir tane bile olmadı. Seviyor dediklerim diyor sırtımdan hançerledi. Yani diyor ben bu kadar sana karşı hep tetikte, hep blöf böyle yaparak sana yaklaştım ya. Hep tehditkar bir imaj sergiledim ya diyor. Şimdi inan bana içine düşmüş olduğum o tehlike diyor. O kadar büyük ki. O kadar büyük bir yalnızlığın ortasındayım ki. O kadar çaresiz hissediyorum ki kendimi diyor. Yani ne seninle yapabiliyorum ne sensiz yapabiliyorum. Sen gittin ya diyor seni özledim yani. Seni özledim. Seninle geçirdiğim günleri özledim. Senin gözlerin içine baktığım zamanı özledim. O anlar aklıma geldi. O saniyeler, o ateş, o tutku, o ihtiras diyor. Hepsi benim aklıma geldi. Ama diyor ben içten içe yandım, kül oldum. Hala da yanıyorum. Yani yana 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 bittim diyor ben sensizlikte. Sendin benim diyor nefesim. Sendin benim hayat suyum, can suyum diyor. Sendin benim.
Beni diyor senden aldılar. Yani seni benden çıkardılar. Kader çıkardı, ben çıkardım işte. Çıktım bir şekilde diyor bir vesileyle. Hani diyor seni benim hayatımdan çıkardılar ya, sen gitmek zorunda kaldın ya benim vurdum duymazlıklarım yüzünden. Ben diyor o günden beri zaten ben değilim. Kendime bile yabancıyım. Kendime bile bir tehdit unsuruyum. Kendimi iyi hissetmiyorum. Ben bittim, derbederim, bitik bir haldeyim diyor. Yani sömürülmeye açığım. Hani gelen vuruyor, giden vuruyor, gelen sömürüyor, giden sömürüyor. Hayat diyor böyle üzerime üzerime geldi ya. İlahi adaletin kılıcı ne kadar keskinmiş, ne kadar da ağırmış diyor. Canımdan can çıktı diyor. Bittim bittim. Hani senin yokluğunda ben bittim. Şimdi sana gelmek için can atıyorum. Hani böyle bilsem ki diyor hani dünyaları böyle yakmam yıkmam gerek, dağları yerinden oynatmam gerek senin için. İnan bunu yaparım diyor. Hani sana geldiğimde beni kabul edeceğini bilsem yeniden diyor o zamana dönerim. Yeniden seninle o güzel tatlı anları daha dolu dolu, daha böyle zevki, keyif içerisinde, keyfi ala şeklinde daha da güzel yaşarım diyor. Yani diyor sen benim için muazzam bir eserdin diyor. Sen benim için Yaradan'ın sunduğu adeta bir eserdin. Tarihi eserdin. Yani güzeldin, özeldin. Yani kıymetliydin. Sen bana diyor Allah'ın bir lütfusun. Sen Yaradan'ın bana vermiş olduğu en güzel hediyeydin. Ama diyor gel gör ki ben bu hediyenin kıymetini bilemedim. Fırsat da bir kere gelir insanın ayağına. Her dakika her dakika bu fırsatı bulamaz. Şimdi diyor ki ne sen eski sensin ne ben eski benim. Benim yerimde yerler esiyor zaten diyor. Sana diyor gelecek yüzüm yok. Hani inan diyor seninle iletişime geçmek için can atıyorum. Ama bir o kadar da kalp kırmışlığım var. Bir o kadar da seni yüzüstü bırakmışlığım var. Gelsem bir dert, gitsem apayrı bir dert. Ne yapacağımı diyor şaşırmış olduğum bir yerdeyim. Yani seni benden alırlarsa eşittir ben ölmüşüm diyor. Şimdi sen yoksun ya hayatımda. Ben diyor öyle ölü gibi geziyorum. Ne yaşadığım belli, ne nefes aldığım belli, ne yediğim belli, ne içtiğim belli. Yok yok diyor. Koca bir yokluğun ortasındayım, boşluktayım. Kocaman bir kara delik var hayatımda diyor. Senin benim hayatımdan çıktığın andan itibaren diyor ben kendimi kaybettim. Ben karakterimi kaybettim. Ben şahsımı kaybettim. Kendim olan özgüvenimi yitirdim diyor zaten. Hani ben diye bir şey kalmadı ki diyor. Hani sen benimleyken ben bendim. Sen yoksun ya diyor. Kimse beni ben olarak artık görmüyor. Ben yok oldum. Bittim ya diyor. Kendi elimle kendi ayağıma sıktım. Kendimi bitirdim. Öldürdüm. Rahatladım. Kurtuldum şimdi diyor. Şimdi öyle. Hani ölmüşüm ama diyor sen bakma. Hani yaşayan ölü gibi geziyorum. Ölmüşüm ama diyor yani gömenim yok. Hani biri gelse beni gömse, kurtarsa, şöyle gelse bir hani böyle bir uçurumdan aşağı atsa, ölsem de kurtulsam diyor. Çünkü sensizken zaten ölümün içerisindeyim, zaten ölümün içerisindeyim. Sen varken yaşadım, sen gittin öldüm, sen yoksun hala ölüyorum. Bu ölüm artık diyor benim içime içime sığmıyor. Yani derdim dağları taşları aştı diyor. Yani senin değerini anladım, seni kaybettiğimi anladım.
Sana geri gelmek istesem bile o yolların böyle dikenli olduğunu anladım. Düşeceğim, yara alacağım, ayaklarım kanayacak, dikenler batacak. Ama bu senin hani senden kaynaklı olmayacak. Benim vakti zamanında diyor bulaştığım pislikler bir bir önüme düşecek. Ya diyor ben ne zaman sana gelmek istesem, seni kucaklamak, sarıp sarmalamak istesem, canı gönülden kendimi sana diyor vermek istesem, habire diyor başıma bir şeyler geliyor. Ne gelebiliyorum, ne gidebiliyorum. İki ateşin arasındayım. Bir taraf hani içimdeki sen, bir taraf hani sensizlik. Yani ne yaşadığım belli, ne öldüğüm. Ben diyor sensiz hiç iyi değilim. Bunu bil. Diyor hani bu duyduğun şey belki yüreğine bir parça olsun umut olur. Belki bir su serper. İçinin yangınına diyor belki bir su serper. Ama şunu yani iyi bil diyor. Şuna inanmalısın diyor. Ben sensiz hiç iyi değilim. Yani ben senleyken benmişim. Hani sen gittin ya diyor artık benim hayatımda her şey bitti. Yok diyor, hayat yok bana. Yani ben hayatı yaşamıyorum. Ben şu anda diyor hani ölü gibiyim. Böyle olayları izliyorum. İnsanlara bakıyorum, kendime bakıyorum, aynadan bakıyorum. Diyorum ben kimim, neyim, nasıl bu hale düştüm? Neden bu kadar ikiyüzlülük yaptım? Neden beni seven insanı bu kadar üzdüm, yordum, yıprattım? Yani diyor ben bununla bugün böyle baş başa kaldığım, içsel yüzleşmelerde çatıştığım, kendi kendimi bitirdiğim, kendimle kavgalarımın olduğu bir gündeyim diyor. Yani aklındaki kişi bugün kendi kendiyle kavga halinde. Neden, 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 neden? Aklında tek bir soru işareti var. Neden bunca ihaneti sana kendi bizzat yaptı? Neden ya diyor, sebebini bulamıyorum. Arıyorum, tarıyorum. Olmuyor, bulamıyorum, bulamadım diyor. Neden ben sana bu kadar yanlış yaptım? Ne vardı bu kadar seni incitecek, üzecek? Niye bu kadar senin üzerine üzerine geldim? Niye bu kadar vurdum duymaz oldum? Niye sana bu kadar kör oldum diyor. Yani aklındaki kişi var ya bugün bayağı böyle kendi kendine böyle bir dertli, canı sıkkın, böyle hani ay, hayat üzerine üzerine geliyor. Böyle nasıl diyeyim hani tuzla buz olduğu bir enerjiye sahip. Çünkü şunun da farkında. Hani diyor seni gözümde bir hayli büyütmüşüm ben. Hani sana gelince böyle bir sürü fedakarlıklar yapacağım zannettim. Halbuki diyor yani ben en büyük fedakarlığı, en büyük hatayı seni diyor hayatımdan çıkardığım gün, sana emek değer vermediğim gün yapmışım diyor. Yani sen hani benim için bir koltukta iki karpuz taşınmayacak kadar değerli özel bir şaheserdin. Bir mücevherdin benim için ya diyor. Ben senin gibi güzel nadide bir parçayı, nadide bir sanat eserini diyor kaybettim.
Kendi salaklığıma mı yanayım? Kendi derdime mi yanayım? Yaptığım yanlışlara mı yanayım? Sana gelmek için can atıyorum, çırpınıyorum. Bunu mu diyor hani sana şey göstereyim? Yani ne yapacağım ben de şaşırmış durumdayım. Gitsem gidemiyorum, kalsam kalamıyorum. İstiyorum olmuyor. Yani sana nasıl geleceğim, nereden başlayacağım bilmiyorum. Neden biliyor musun diyor. Çünkü hayatında bir başka partner var, doğru. O partnerden kaynaklı onu hayatında ön plana çıkardığı için, seni geri planda bıraktığı için bunca hatayı o yüzden yapmış. Yani seni kafasında böyle ciddi resmi bir yere oturtturamamış. Hani sen onun için böyle nasıl diyeyim eğlencelik bir şeysin. Hani değerlisin ama hani bir o kadar da böyle çok ciddiyete, çok böyle hani hayatının merkezine alabilecek bir obje değilmişsin zaten. Sana o gözle bakmış bu. Bu insan o gözle bakmış sana. Hani onun zaten bugün bütün bu canının yangınlığı buradan. Kendi şeytanlıklarından. Seninle aklındaki kişinin hiçbir alıp veremediği yok. Burada tek derdi kendi. Bugün var ya aklındaki kişi kendini yiyip bitiriyor. Kendini için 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 yiyip bitiriyor. Kendiyle o kadar böyle bir yüzleşme yaşamış ki. Kendiyle o kadar bugün dolup taşmış ki. Ya diyor ben nasıl bir karaktersizim, nasıl bir insanım ben diyor. Yani bunca acıyı, çileyi, kederi sana neden yaşattım ki diyor. Hani sorsan inan diyor sebebini bilmiyorum bak. Oralar diyor bende yok. Hani diyor düşünüyorum, taşınıyorum, kara kara düşünüyorum. Ben bu insana neden bu şekilde zulmettim? Hani bana sorsan o zamanlar neden sana zulmettiğimi anlamış değilim, bilmiyorum diyor. Çünkü o zamanlar kafa gitmiş yani. Duygusal bir gözle bakamıyormuş. Tamamıyla hırsları ön plandaymış. Tamamıyla para, statü, konum, güç odaklı bir insanmış. O da bir yere kadar. Şimdi diyor ki yani hani sana gelmek için can atıyorum ama sana bir o kadar gelemeyecek kadar kendime doluyum, kendime öfkeliyim, kendime kızgınım. Kendime karşı olan bu kızgınlığım ne zaman geçer bilmiyorum. Hani sen beni affettin affetmedin mesele bu değil diyor. Ben kendi kendimi affedemiyorum. Ben kendi kendime dolup dolup taşıyorum. Kendimi yiyip bitiriyorum. Vicdan azabı çekiyorum diyor. Vicdanım titriyor diyor. Benim sana yaşattığım bu zulümden ötürü diyor. Hani sana yaşattığım zulüm arş-ı alaya ulaştı çünkü diyor. Sen benim için çok kıymetliydin, çok değerliydin ama ben senin kıymetini bilmedim. İki koltukta bir karpuz taşıdım. Ne bileyim 3-5 karpuz taşıdım. Seni hani incittim, yordum, kırdım, döktüm. Belki sattı, seni sırtından bıçakladı. Yani sana çok acımasızlıklar yapmış. Bunu kendisi de söylüyor. Ama diyor ki şimdiki aklım olsa inan bunları yapmazdım diyor. Çünkü sen benim için o kadar değerlisin. Gözümün önünde göremedim. Çünkü maddiyatla alakalı diyor sıkıntılarım vardı. Maddi sıkıntılarım o kadar ağır basıyordu ki diyor senin değerini kıymetini anlayamadım. Senin değerini anlayamadığım için lütfen beni affet diyor. Hani senin beni affetmen biliyorum belki mümkün olmayacak.
Ama diyor yani seni gördüğüm zaman senden tek isteyeceğim bir şey var. O da lütfen ne olursun beni affet demek olacak diyor. Seni görünce diyor hani bu saatten sonra senin kapına helallik istemeye gelirim. Hani helallik de vermesen haklısın ama diyor helallik de değil. Yani beni affet derim diyor. Sana hani tek kelime beni affet lütfen sana yalvarırım. Önünde diz çöküyorum beni affet dermiş. Gel bana bir tokat at, gel beni döv. Hani istediğini yap falan da dermiş böyle. Yeter ki diyor yani içinin o sıkıntısı, benim sana yaşattığım o sıkıntı, o doluluk hali, o nefret, o kin diyor. En azından hani bir nebze olsun belki diyor hani gelip bana bir tokat atarsan belki son bulur. Belki için rahat eder. Yani diyor senin gönlünü yeniden nasıl kazanabileceğimi bilmiyorum ki. Hani bilsem ki diyor beni dövünce rahatlarsın, içindeki bütün kin, öfke, nefret gider. Gel beni sana döv derim diyor. Ama böyle bir şey değil. İçimdeki yangın diyor çok kötü, çok büyük. Kendimi mutsuz hissediyorum, kendimi huzursuz hissediyorum. Kendimi vicdansız hissediyorum, kendimi ikiyüzlü, ahlaksız biri olarak görüyorum dediği bir enerjiye sahip aklındaki kişi. Çünkü burada kader çarkı da devrede. Yani kader de diyor ki sen bunları hak ettin. Yani aklındaki kişinin içerisinde nedenini bilmediği bir hüzün var. Bu hüzün de sana karşı olan, sana yaşattıkları kalp kırıklıklarıyla alakalı. Çünkü seni bildiğin yıpratmış. Bile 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 isteye seni tüketmiş. Sana değer vermemiş. Seni hayatında anlamlı bir köşeye kaldırmamış. Har vurup parmağı savurmuş seni. Yani böyle bozuk para gibi harcamış seni aklındaki kişi. O yüzden diyor ki şimdi sen benim için çok kıymetlisin. Adeta benim için bir imparatorsun veya imparatoriçesin. Sezar'ın hakkını Sezar'a teslim ediyor. Yani diyor ki sen değerlisin. Bunu bil. Bunu benim ağzımdan duymak seni rahatlatacaksa diyor bunu duy. Benim ağzımdan duy. Sen benim için özelsin, değerlisin, bereketlisin. Yani her haline diyor 4x4'lüksün. Mükemmelsin ya diyor. Senin üstüne diyor bir insan daha tanımadım. Tanıyamam. Yani çünkü diyor bir tek hayatıma doğru insan girdi, o da sendin. Senin dışında diyor bütün hayatıma girenler hepsi diyor yani benden bir şeyler geldi, aldı, çaldı, götürdü. Seni mutlu edecek insan ben olmak isterim. Seninle hani bir şansım daha olsa çok mutlu güzel yarınlar yaşamak isterim. Çok daha dolu dolu, çok daha enerjik, çok daha verici bir enerjiyle sana gelmek isterim. Ama diyor yani şuna aslında eminim diyor. Hani senin kapına gelsem sana o kadar öyle acılar yaşattım ki. Sen beni diyor canı gönülden affedemezsin. Ve burada gözleri doluyor yani aklındaki kişinin. Yani diyor sana ne yaparsam yapayım kendimi sana affettiremem. Sana çok yanlış yaptım be gülüm diyor. Yani bir hayli yanlışlar yapmış size. Bir hayli canınızı sıkmış. Moralinizi bozmuş. Hayatınızı altını üstüne getirmiş. Kavga, gürültü, kaos. Ya kaos da sürekli kaos insanı yorar. Sürekli böyle etrafında bir karmaşa hali insanı alta çeker. İnsanı depresyona götürür. Yani bildiğin hani depresyona doğru böyle ilerletir. O yüzden bu kadar hani hataları var. Bu kadar yanlışlarıyla karşı karşıya. Yani bugün aklındaki kişi çok içsel yüzleşmeler yaşıyor. Çok kırılgan, çok hassas, çok üzgün, çok duygusal. Yani bugün aklındaki kişi aşırı derecede duygusal. Ola ki hani seninle iletişime geçmek isteyebilir. Sana hani içindekileri, bu benim anlattığım veya anlatmadığım şeyleri, geri kalanları seninle yüz yüze birebir konuşmak, görüşmek isteyebilir. Sana derdini anlatmak isteyebilir. Lütfen aklındaki kişiye böyle bir şans ver. Bırak gelip en azından senden özür dilesin. Onu affetme, hayatına alma. Hani hayatına al, affet demiyorum çünkü ben. Böyle bir şey değil. Ama diyor ki bırak en azından benim sana bir özür borcum var. Bu borcu diyor sana ödemek benim boynumun borcu. Benim ahde vefam için diyor. Yani iki yakam zaten bir araya gelmez de. Hani gelsin diye de zaten özür dilemeyeceğim senden diyor. Hani senin beni affına ihtiyacım var. Çünkü sen benim için çok değerlisin. Dünya bir yana, sen bambaşka bir yana. O yüzden diyor senin beni affettim demene ihtiyacım var diyor. Hani affeder misin, affetmez misin bilmiyorum ama diyor. Canı gönülden beni hani bir affettiğini ve inanabilsem, bir duyabilsem senin ağzından, bir görebilsem. İnan diyor koşa koşa sana geleceğim. Kapında köpek olur yalvarırım diyor. Yani ayaklarına kapanırım. Hani beni yeniden sev, beni yeniden hayatına al. Yeniden eskisi gibi olalım diye diyor. Hani bilsem ki hani sana yalvarınca her şey düzelecek. İnan diyor bunu da yaparım. Egomu, gururumu bir tarafa bırakırım. Sana gelir önüne diz çöker yalvarırım benim hayatıma yeniden gel diye. İnan diyor o kadar kötü bir haldeyim. Ben sensiz hiç iyi değilim dediği bir enerjiye, bir gün geneline sahip aklındaki kişi. Çok duygusal, çok böyle melankolik, çok canı sıkkın. Yani adeta bütün yaşam belirtilerini kaybetmiş. Bitkisel hayatta yaşıyor aklındaki kişi, bilgin olsun. Yani ne yaşadığı belli, ne öldüğü. Ne yaşıyor da diyebilirim sana, ne öldü diyebilirim. Kendi kendine öyle dolanıyor etrafta. Yani bir nevi böyle delilik hali, ne bileyim kendini kaybetmişlik hali, canı sıkkın, üzgün, motivasyonu yok. Yani aklındaki kişi bugün hiç iyi değil sensiz, bilgin olsun. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.